Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mantar kurabiye yapacağız. Eğer küçükken annelerinizle birlikte günlere gidiyorsanız çokça karşılaşmışsınızdır bu kurabiye ile. Bizim evde de çok seviliyor. Hadi yapmaya başlayalım. 125 gram margarin veya tereyağı, bir tane yumurta, yarım çay bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı buğday nişastası. Şöyle bir karıştırıyorum. 1 paket vanilya ve kabartma tozu, 1,5 su bardağından daha fazla un kullandım arkadaşlar. Bu miktar değişebilir. Tabii ki dikkatli olun. Eklerken bu yumuşaklıkta bir hamur elde ediyorum. Ceviz büyüklüğünde topçuklar yapıyorum. Çok kolay yapması. Çocuklar da çok seviyor görüntüsünden dolayı. Lezzeti de çok güzel. Soda şişesini alıp kakaoya batırıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar kakao yeterli oluyor. Sonra yaptığım şekillerin üzerine bastırıyorum soda şişesini. Fırınımı da önceden ısıttım arkadaşlar. 170 derecede. 12 dakika kadar pişiyor yaklaşık. Ya bu değişebilir tabii ki fırından fırına. Dikkatli olun. Üstü beyaz kalacak. Çok kızartmayın. Zaten çatlıyor ve kabarıyor, anlıyorsunuz. Evet, kurabiyelerimiz çıktı. Lezzeti çok güzel. Ölçüleri çok yerinde bir tarif. Tavsiye ederim yapmanızı. Damağa yapışmıyor. Çok fazla nişastalı değil. Tabi bu sizin tercihiniz. Eğer beğendiyseniz tarifimi kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Şimdilik hoşça kalın.